Müslüm Baba'yı biz de geç keşfedenlerdeniz açıkçası söylemek gerekirse. Ben daha önceleri dinlerdim kendisini. Ee, ama son sonradan daha çok dinlemeye başladım. Ee, bir de tabii burada ben görevli olduğum için e, daha da hayranlığım biraz daha artmış oldu. Ee, daha da bir araştırmaya ve he, onunla ilgili bilgiye sahibi olmaya çalıştım. Ee, gerçekten ve karakteriyle e, karakterini ve kendi kişi, kişiliğini çok sevdim. Kişiliğine kişi, e, kişiliğini söylemem gerekirse gerçekten sanatçılar sanatçılar içerisinde evet Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçı diyebilirim.
Yani Türkiye, Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçı.
Niye sonradan onun bu kadar sevildiğini, neden bu kadar sevildiğini anlamış oldum. Ziyaretçilere gele, gelecek olursak e, gerçekten ziyaretçileri çok fazla. E, hayranları dışarıdan gelenler de oluyor. Adana'dan özellikle gelenler oldu. E, Türkiye'nin her yerinden gelenler var. E, ölüm yıl dönümü olduğu için de tabii ki daha da bir e, ziyaretçi var. Z- e, sevenleri, duyanlar geliyor diyebilirim yani. Bunlar kendi kullandığı işte sahne kıyafetleri olsun, saati, çakmağı olsun burada sergileniyor ve ziyaretçilerine sunuluyor. İşte onun anılarını yaşatmak için, onu işte gönüllerde tekrar yaşatmak için özellikle sevenleri ziyarete gelsin.
Ne kadar anlatsak azdır. Yaşantısını, yaşadığı olayları filan. Tüm duygularımıza tercüman olan tek insandır. Elimizden geldikçe sık sık kendini ziyarete geliyoruz. Ben İstanbul'a Zincirlikuyu Mezarlığı'na kadar gitmişimdir. Büyük bir hayranıyımdır. Yani tüm derslerimizi biz ondan aldık diyebiliriz.
Müslüm Gürses'in yılın ölüm yıl dönümü. Üç gün sonra biz de Müslüm Gürses'in müzesine geldik, gezdik. Onun onunla birlikte hatıralarımızı canlandırdık.